Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün komik çalışlar istiyoruz. Bakın. Siz bu videoda doğrunu şu limit altı geçelim. Hemen, tamam mı? Hadi başlıyoruz. Siz abone olun. İlk olarak ne ona nasıl bir bakalım. Abone olun arkadaşlar. Altın bombası atla.
Bulut, çekil önümden. Tospik'le güneşleniyoruz.
Tabii efendim.
Arkadaşlarını da çağırdı. Bulutlar, gidin başka yerde toplanın. Ben Tospik'le güneşleniyordum. Yağmur başladı.
Böyle ne yapacağım?
She's a runner, she's a track star.
Neyse.
Bu ses de ne?
Şıp şıp su sesi.
Bu ne oğlum?
Drop drop water sound.
Su damlıyor.
Ben
Halım ıslanıyor.
Alif. İyi duyuyor.
Kaybeden bir hafta boyunca Rüstem abiye yardım edecek.
He?
Yok ya. Yok ya.
Sen kaybedersen bu sana ceza değil, ödül olur bir kere.
Niyeymiş o?
Rüstem abinin bütün köftelerini mideye indirirsin de ondan.
Yok ya.
O halde şöyle olsun. Kazananın okul çantası bir hafta boyunca taşınacak.
Ben kazanacağım ve bir hafta çantamı taşıyacaksınız.
Göklerde kartal gibiydi.
Hava bozacak gibi.
Yok ya.
Aa, bulutlar toplanıyor.
Aa, daha maç yapacaktık.
Kamil gelmedi ki.
Hı, Balkanlardaki tüm yağmur bulutları geldi. Kamil gelemedi.
Hayri! Mert! Bilet buldum, bilet! Bilet, bilet! Bilet, bilet! Bilet! Bilet, bilet, bilet! Bilet, bilet! Ay, oy. Bilet buldum, bilet!
Rafadan Tayfa'daki kimsenin bilmediği gizli bölümler.
20 saniye Kamil.
Aman canım, kimse kim? İşimiz var. Bana bakın siz.
Yardıma falan mı ihtiyacı var acaba?
Soralım. Merhaba. İyi misin?
Ya çocuğa iyi misin diye sordum, patates dedi.
Çocuk patatesmiş demek ki.
Öyle şey mi olur Hayri? Çocuğun karnı aç herhalde.
Dilimizi bilmiyor galiba.
Çocuğa patates vermeliyiz.
Tamam.
Ben de biraz patates yesem.
Olmaz Hayri. Bırak çocuk yesin, acıkmış zaten.
Yok ya.
Çocuklar, ben çocuğun babasıyım. Halilişko, gel eve gidiyoruz.
Görüşürüz Halilişko kardeş. İstediğin zaman mahallemize gelebilirsin.
Ne oldu bu? Yok ya. Yok ya.
Yok ya.
Evet. Yani bak.
Yok ya.
Siz yarınki matematik sınavına çalıştınız mı?
Tabii ki de çalıştık. Ben 2 gündür çalışıyorum.
Hayri, sen de sınava çalıştın değil mi?
Yok ya.
Sınavdan 20 falan alacaksın.
Aynen aynen. Göreceksiniz. Nasıl da 100 alacağım.
Göreceğiz bakalım.
Ay hadi hadi. Hadi biraz yana kay da çalışalım.
Hayri, minibüsteyiz.
Aa, doğru. İyi, bu arada benim yanımda para yok ha.
Ha? Şuradan bir öğrenci bir çok bilmiş alır mısınız?
Evet çocuklar, sınavınız başladı. Süreniz 40 dakika.
Kamil, bu sorular ne böyle, kopya versene biraz.
Olmaz Hayri, çalışsaydın sen de.
Bu arada her soru 10 puan çocuklar.
Arkadaşlar ben bittim. Sadece bir soruyu doğru yapabildim.
E biz sana dedik Hayri. Hani 100 alacaktın.
Şimdi sonuçlarınızı açıklıyorum. Kamil 95 puan, Mert 100 puan ve Hayri sadece bir soruyu doğru yapmışsın 9 puan.
Ama her soru 10 puandı ve ben bir tanesini doğru yaptıysam 10 puan almam gerekiyor.
Hayri, sen adını bile doğru yazamamışsın.
Baksanıza.
Arkadaş ne güzel şeymiş o.
Dur dur, ben de bakacağım.
Şu uzay aracında biz de olsaydık ne güzel olurdu değil mi ama?
Dünyaya en yukarıdan bakabilirdik.
Ben İstanbul'dan ta Ankara'ya gitmiş gelmiş insanım. Uzaymış. Bana vız gelir.
Hah şöyle. Anca beraber kanca beraber.
Kaptan bizi uzay gemisinin kalktığı yere götür.
Gemi kalkan yerden geçiyor kardeşim, geç otur bakalım.
Arkadaşlar hepinizin yerine benim otobüs kartımdaki harçlıklarım gitti.
Hayri bırak şunu dert etmeyi, uzaya gideceğiz.
Uzay usulü kebap yiyeceksin işte.
Abilerim size bir şey diyeceğim. Siz o kadar eminsiniz ama uzaya çıkmak zor bir şey. Biz nasıl çıkacağız?
Sen Hayri abine güven Akın.
40 dakika sonra. Son durak burası gençler, hadi inin.
Amca ben sana binerken uzay gemisi dedim. Bu normal gemi.
Hayri sana ne diyeyim şimdi ben?
Ya uzay gemisi diye geldik. Normal gemiye bindik.
Ben dedim size uzaya çıkmak kolay bir şey değil diye.
Atlayın çocuklar, uzaya gideceğiz. <laughs> Evet Rafadan Tayfa, uzay gemisine doğru gidelim. Uzayda gezilecek çok yer var.
Kamil kafan o kadar uzun ki astronot kıyafetine sığmıyor.
Burası neresi?
Bu gezegen Mars.
Abi. Abi. Abi.
Uyan geri zekalı.
Ne oluyor? Abicim 2 dakika uyanır mısın? Niloya çok uykum var. Uyanamam. Abi benim de çok uykum var ama bir türlü uyuyamıyorum. Bana geçen gün anlattığın balığın masalını bir daha anlatır mısın? Hayır.
Hı?
Lütfen. Sadece bir defa anlatsan yeter. Peki Niloya anlatacağım. Canım abim benim.
Oğlum. Oğlum ya. Çok iş. Çok içtim ya. Neyse. Arkadaşlar bu videoda birlikte abone olmayı unutmayın lütfen. Bu komik videolar helal nedir? Kendinize iyi bakın. Bye bye.